Yatalak hastaların mesela bez değişimi yapılması gerekiyor. İşi pratikleştiriyoruz. İç paçayı açarak insanlara, yatan insana acı vermeden şuraya biz iç çamaşırı da monte ettik. Çocuk tulumundan yola çıkarak bezini tutsun diye. Şuradan bez değişimini çok rahat yapabiliyorsunuz. Ya da kıyafeti değiştirmek istiyorsunuz. Pijama, kişisel bakımını yapmak istiyorsunuz. Tamamen arka ve ön beden olarak ikiye bölebiliyorsunuz. Parçalıyorsunuz. Şu şekilde. Yatan kişiye hiçbir ızdırap vermiyorsunuz. Hem kıyafetini değiştirmiş oluyorsunuz hem bakımını yapmış oluyorsunuz. Bunun için tasarladık. Bir de bu ayarlanabilir lastik yaptık. Mesela yatalak insanların kabızlık problemi falan oluyor. Lastikle ayarlama yaparak şişkinlik anında daha gevşek bir bel yapabiliyorsunuz ya da işte daraltabiliyorsunuz. O amaçla ayarlanabilir lastik yaptık. Bu alt beden. Bir de genelde bu tarz var ama genelde pijama olarak yapıyorlar. Gecelik olarak yapıyorlar. Ama pijama olarak düşündük biz. Daha kullanışlı olacağını, işte sonta değişimini mesela buradan daha rahat yapılacağını düşündük.
Bu projeyle hangi yarışmaya katıldınız? Nasıl bir başarı elde ettiniz?
Proje tabanlı beceri yarışmasına katıldık. Bu sene 6.sı düzenlendi. 15 ürün arasında 3. seçildik biz. Genelde endüstri meslek rakiplerimiz, mesleki eğitimden vardı rakiplerimiz. Onların arasından biz 3. seçildik. Bir de üst giyim anlatayım isterseniz.
Evet. Hı hı.
Şimdi biz bu ürünü araştırırken burada Büşra Bakım Merkezi var. Orada araştırma yaptık. Sonra Umut Pınarı var. Rehabilite Merkezi, oraya gittik, araştırma yaptık. Özürlü çocuğu olan, işte engelli çocuğu olan ailelerle görüştük. Ya da yaşlı, yatalak hastaları olan insanlarla görüştük. Nasıl, neler giydiriyorsunuz diye sorduğumuz zaman işte çok bol kıyafetler giydiriyoruz falan dediler. Yani sonra yatan insanın da şık görünmek isteyebilir, daha düzgün değil mi gelen ziyaretçilerine?
Evet.
Biz de bu takımı üretmek istedik. Baktığınız zaman önden pijama görünüyor. İşte ilik düğme çalışmaları var ama yandan tamamen açılıyor yine bu da. Yine işte değişimi kolay olsun diye hem omuzdan hem kol üstünden ve yan dikişlerinden tamamen açarak yine kişinin acı çekmeden kıyafetinin, mesela kıyafet değiştireceksiniz, 3-4 kişiye ihtiyaç oluyor. Birisi tutacak, birisi giydirecek. Ama ne yapacaksınız? Burada sadece bir kişiyle kaldırıp altına serdiğiniz zaman arka parçayı üstüne monte etmek çok kolay olacak.
Evet.
Amacımız buydu.
10 tane oyuncağımız ve 10 tane sayılarımız var. Birden 10'a kadar hayvanlarımız var ve renklerimiz var. 5 tane de şeklimiz var. 2 bölümden oluşuyor oyunumuz. Çocuklara ilk önce sayılarını soruyoruz. Hangi sayı diye. Daha sonra oradan bulmasını istiyoruz sayıyı. Panomuzdan bulmasını istiyoruz. Daha sonra çocuğumuza bu şeklin hangi şekli olduğunu soruyoruz. Çocuk bize ilk önce şekli tanıtıyor. Daha sonra bakıyoruz, sayımız 1 ve bir hayvanlarımızdan kaç tane olduğuna bakıyor. Daha sonra bir tane olan hayvanımızı bulup bunun üzerine yapıştırıyor ve doğru şekle gidip orada şeklimizin üzerine koyuyor ve burada hayvan sayısı kadar ışığımız var ve ışığımız yanıyor. 10 tane, 10'a kadar olduğu için 10 tane ışığımız, 5 tane şeklimiz, 10 tane hayvanımız var ve sayılar kadar da hayvan sayımız bulunmakta.
Hayvanlarla ilgili bilmecelerimiz oldu.
Hayvanlarla ilgili bilmecelerimiz var. Daha sonra çocuklara ilk olarak bilmecelerimizi soruyoruz. Daha sonra
Mesela bir bilmece örneği görelim.
bir bilmece örneği görelim. Önce tırtıl, sonra koza. Ördek kozadan çıkınca herkes rengarenk kanatlarını gördü. Kelebek. Daha sonra buradan kelebeğimizi buluyor çocuğumuz. Kaç tane olduğunu. Daha sonra şeklini buluyoruz. Ve sonra yapıştırıyoruz. Burada ışıklarımız yanıyor. 6 kuzu olan hayvanlarımız, 6 sayımız ve 6 tane ışığımız yanıyor.
Bunu hocam kaç yaş grubu ya da kimler için ürettiniz, kimler kullanabilir?
Vallahi bunu biz 3-6 yaş çocukları için özel eğitim sınıfında eğitilip öğretilen zihinsel engeller için düşündük.
6 yaş.
Ama okul öncesi eğitim kurumlarında da sayıları, şekilleri ve cisimleri, kavramları oluşturma açısından kullanabiliyoruz.